Selamlar YouTube, ben Ömer. Bugün arkadaşlar sizlere Team Fortress ikiye gönderme yapan oyunlara ve filmlere bakacağız. Hemen başlayalım. bir numara Struckd. Eğer bu fotoğrafa dikkatlice bakarsanız Team Fortress ikiye benzer karakterler görebilirsiniz. iki numara Henry Stickmen. Bu fotoğrafta ise hem Sniper'ı hem de Spy'ı görüyoruz. üç numara Roblox. Bildiğiniz gibi Roblox'ta Team Fortress ikiye benzer oyunlar var. dört numara Battle Nations. Bildiğiniz gibi Battle Nations'a Team Fortress iki güncellemesi geldi. beş numara Super Mario Kardeşler Filmi. Mario'nun saraya geldiği sahneye dikkatlice bakarsanız sağ tarafta Team Fortress ikiye ait bir logo göreceksiniz. altı numara Minecraft. Oyunun ana menüsüne dikkatlice bakarsanız Minecraft yazısının yanında Spy yazdığını görebileceksiniz. yedi numara Family Guy. Bu sahneye dikkatlice bakarsanız üstünde Mancho yazan bir tabela göreceksiniz. Çünkü bu tabelanın aynısından Team Fortress ikide apaçık var. İşte bu kadar. Bir sonraki referans videosunun gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.